Yok. Yok, bu gerçek olamaz. Rüya bence bu.
Hiç uyanmayacağımız, uyanamayacağımız bir rüya.
Belma teyzeler falan gelmez değil mi? Eminsin.
Yok, yok gelmezler, merak etme. Daha dinleler. Ada, bizi bu akşam kimse, kimse rahatsız edemez.
Hı hı.
Hadi gel. Buyurun. Ada Hanım.
Sen bana mı bakacaksın öyle sürekli?
Evet. Çünkü dünyada senden daha güzel bir şey yok.
İkimiz için her şeyin ilkini yaşıyoruz sanki bu akşam. Bu bizim gerçek anlamda ilk buluşmamız. Farkındasın değil mi?
Evet. Farkındayım. O zaman bu özel geceye özel yemeklerimiz.
Oh.
Çok heyecanlıyım.
Ben de.
O zaman.
<laughs> Uyanmayacağımız bir rüya olduğuna ikna oldum.
Daha yeni başlıyoruz. Ada, iyi misin?
<laughs> İyiyim. İyiyim ama biraz başım döndü sadece. Nedeni içtiğim şey mi? Yoksa sen misin emin değilim.
Umarım nedeni benimdir.
<laughs> Hayallerimiz bir bir gerçek oluyor.
Ada. Yağmurun yağmasından daha büyük hayallerim var benim.
Benim de.
Daha iyi misin? Isındın mı?
Daha iyi olamazdım. Yapma.
Neden? Neden yapmayayım?
Bu rüyadan uyanmak istemiyorum çünkü.
Uyanma zaten.
Ama bir gün uyanmak zorunda kalacağım.
Ne demek istiyorsun?
Korkuyorum.
Korkma. Korkma, ben buradayım.
Beni bırakma, tamam mı?
Bırakmam. Bırakmam, sana söyledim. Seni asla bırakmam.
Daha yeni başlıyoruz dedim.
Evet. Evet. Daha yeni başlıyoruz.
Ada! Bora! Ada! Teyzemler. Bora!
Annem miydi o?
Teyzem.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.